Sevgili Başaklar ve bilhassa da sevgili yükselen Başaklar efendim Eylül ayı burç yorumlarına hoş geldiniz demek istiyorum. Hemen klasik hatırlatmamı tabii ki de yapacağım. Biliyorsunuz astrolojide öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. O yüzden yükselen burcunuz Başaksa şu an doğru yayındasınız. Onu çok net olarak söyleyeyim. Evet efendim, aya bir dolunayla başlıyoruz. Bir balık dolunayıyla başlıyoruz. 10 derece balık burcunda efendim bir dolunay gerçekleşecek. Ne zaman? 2 Eylül'de. Peki balık burcu sizlerin doğum haritasında nerede? 7. eviniz efendim. 1. ev Başak. Tam karşıt evinizde balık burcu oluyor. Demek ki dolunayın ışığı ilişkiler evinize vuracak ve ilişkilerle ilgili bazı gündemleri hayatınızda netleştiriyor olacak 2 Eylül civarı. Evet, her türlü ikili ilişkinizin durumu netleşecek. Her türlü ikili ilişki ne demek diyebilirsiniz? Aşk hayatınız, arkadaşlıklarınız, sosyal çevre ilişkileriniz, iş ortaklıklarınız, evliliğiniz, değil mi? Bütün bunlarla ilgili bazı konularda netleşmeler yaşayacaksınız. Ne bileyim, devam ediyoruz, devam etmiyoruz, bitiriyoruz. Yani problemli bir süreçten geçiyorsanız dolunay orada sorunları netleştirir. Ama böyle sürümcemeli bir konu varsa ama bunu da iyileştirmeye çalışıyorsanız karşılıklı, dolunay zamanı bir nihayete kavuşup o ilişki daha iyi devam da edebilir. Bu tamamen sizin birazcık da özelinizde ve kendi doğum haritanızla ilgili bir durum tabii ki. İş ortaklıkları, iş birliktelikleri konusunda kararlar alacaksınız. Eşinizle ilgili, aşk hayatınızla ilgili, iş ortağınızla ilgili, onun gerçek yüzünü görmek, onu tartmak, ölçmek, biçmek, ilişki motivasyonunuzu anlamak anlamında bu dolunay size çok önemli ipuçları veriyor olacak. Bazılarınızın eşinin hayatında önemli gelişmeler olabilir bu arada. Bir dava açmayı falan düşünüyorsanız 7. ev hukuki konuları da anlatır. Mesela bu dolunayla beraber doğru avukatla karşılaşabilirsiniz ya da hukuki süreçlerinizde bir netleşme olabilir açıkçası. Demek ki bu dolunay her türlü ilişkide konuşulmayan, netleşmeyen, sıkıntılı ne varsa ya da netleşmesi gereken ne varsa bunları netleştiriyor, ortaya döküyor. Bu anlamda çok güçlü çalışacak sevgili yükselen Başaklar. Evet efendim, 22 Eylül'e kadar Güneş Başak Burcu'nda. Aranızda Burcu Başak olanlar varsa öncelikle doğum gününüzü kutlamak isterim. Size çok güzel bir yıl diliyorum sevgili Başaklar. Gelelim sevgili yükselen Başaklara. Evet efendim, 22 Eylül'e kadar Güneş Başak Burcu'nda olacak. Yükseleniniz de birinci evinizde olacak ve bilahare Satürn ve Plüto'yla da üçgen açı yapacak efendim. Şimdi bunu gelin bir masaya yatıralım.
Bir kere ayın büyük bir bölümü Güneş yükseleninizde ise bir kere popülersiniz. Dikkat çekiyorsunuz, parlıyorsunuz. Karakter ve kimlik özelliklerinizle, görüşlerinizle, fikirlerinizle son derece dikkat çekiyorsunuz sevgili yükselen Başaklar. Evet, aşk ilişki fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. İlişkilerle ilgili kararlar olabilir. Bazılarınız bir takım girişimlerde bulunabilir. Bu ay bazı konularda netleşiyor olabilir. Yeni bir duruşunuz, beyanınız var. Yani bir şeylere karar veriyorsunuz. Artık bir kere inzivada değilsiniz, ne istediğinizi biliyorsunuz ve bir şeyleri anlatmak, ifade etmek ve bize duyurmak istiyorsunuz. Bu çok dikkat çekiyor. Sağlıkla ilgili bazı gündemleriniz olabilir. Sonuçta yükselenden bir güneş geçiyor. 11-20 Eylül arasında Oğlak Burcu'ndaki Satürn Plüto sizin güneşinize, birinci evinizde ilerleyen güneşinize üçgen açı yapacak. Şimdi Satürn Plüto'yu duyduğunuz için korkmayın. Üçgen açı pek benefiktir, pek iyicildir, pek güzeldir efendim. Özellikle bu güzel üçgenler ilişkilerinizi, hedeflerinizi, kararlarınızı ve en çok da kariyerinizi çok güzel yapılandıracaktır. Yani 11-20 arasında hakikaten bu Satürn-Plüto üçgenleri size çok yarayacaktır. Sağlık sorunlarınız varsa onlara da iyi gelecektir. Yani onlarla ilgili daha iyi bir sürece gireceksinizdir efendim. Evet, 22 Eylül itibariyle Güneş Terazi burcuna geçecek. Yönetici gezegeniniz Merkür de Terazi'de olacak ve bilahare Merkür, Satürn ve Plüto ile bu sefer kare yapacak. Evet, kare biraz zorlayıcı. 90'lık açı biliyorsunuz. Şimdi bu 22 Eylül sonrasına bakalım. Güneş ikinci evinizde. İkinci evin konusu nedir? Paradır efendim. Demek ki ikinci evinize Güneşin geçişiyle, ki Merkür de orada, maddi konular, odağınız tamamen maddi konularda, gelir giderlerinizde çözümler arıyorsunuz, kararlar veriyorsunuz. İşte ne bileyim, maddi konuları masaya yatırmışsınız, oradan alayım, buradan vereyim, şöyle dengeleyeyim, bir yatırım mı yapsam acaba filan, bunlar dikkat çekiyor. Beklediğiniz paralar var, belki bir mülkünüzle ilgili kararlar almaya çalışıyorsunuz. İş konuları kesinlikle ön planda, bunlar dikkat çekiyor. Fakat 22'si 26'sı arası yönetici gezegeniniz Merkür, Satürn ve Plüto'dan kare açı alacak. Bu da demek oluyor ki öncelikle genel anlamını söyleyeyim. Merkür'ün Satürn ve Plüto ile kare açı yapması iletişimsel problemler demektir. Demek ki 22'si 26'sı arası bazı iletişimsel problemler yaşamanız gayet olası. Depresif olabilirsiniz, mutsuzluğa meyilli olabilirsiniz. Olayların daha çok kötü yanını gördüğünüz bir dönem olabilir. Biraz bir şeylere kafayı sarabilirsiniz. Sakin olun sevgili yükselen Başaklar. Ayrıca sizin özelinizde tabii ki maddi konular ve iş süreçleri 22'si 26'sı arası biraz sizi zorlayabilir. Sakin. Bu konuda uyarmış olayım.
Evet, ay boyu Venüs Aslan Burcu'nda olacak. Aslan Burcu sizin 12. eviniz değil mi? Siz bir yükselen Başaksınız. 1. ev Başak, 2. ev Terazi, 3. ev Akrep, 4. ev Yay, o sırayla gider ve 12. evinize de Aslan Burcu gelir. Venüs kontrol dışı bir alana giriyor ama Venüs kötü bir gezegen değil. İyicil bir gezegen. Bu da demek oluyor ki benefik, yani iyicil Venüs 12. evinizde bir kere sağlığınıza iyi gelecek. Ruhsal sağlığınıza da iyi gelecek. Yani takıntılarınıza, korkularınıza, endişelerinize, kafanıza taktığınız şeylere Venüs'ün o iyicil enerjisi gayet hoşunuza gidecektir. Sanatsal yönleriniz varsa, kreativite, yaratıcılık falan Venüs sizi acayip besler. Böyle dolup taşarsınız kreativiteyle, yaratıcılıkla. Bu anlamda çok güzel olabilir. Gizli düşmanlıkları anlatır 12. ev. Venüs var sanki uzlaşma. Evet, gizli düşmanlarla daha böyle orta noktaları bulma, çok sarmama, onlarla daha çok belki barışma, uzlaşma süreçleriniz olabilir. Ruhsal, varoluşsal, manevi bir eğitim ya da ruhsal, varoluşsal konular, spiritüel konular, bunlara bir merak sardığınız bir dönem olabilir. Ama tabii ki Venüs aynı zamanda aşkla ilgili bir gezegen. 12. evde orada biraz kapan, yani kapanda kalacak, kapalı kalacak orada. Bu da demek oluyor ki bir platonik vaziyetler, bir özlemeler, bir böyle içi içini yemeler falan, böyle bir takım vaziyetler olabilir. Biraz aşk konularında kendinizi çok doğru ifade edemediğiniz bir dönem olabilir belki. Evet, ay boyunca Mars Koç burcunda olacak efendim ve retro vaziyette olacak. Aslında retrosu daha uzun, ay boyunca değil, 9 Eylül 15 Kasım arasında. Şimdi ben bununla ilgili bir yayın çektim. Şu an Astrobiz kanalında mevcut. Hatta sevgili eşim Simge ile beraber çektim. Lütfen ona bir göz atın çünkü orada genel etkilerini anlattım. Ve genel etkileri çok önemlidir Mars Retrosu'nun. Ayrıca Türkiye'ye olacak etkilerini, dünyaya olacak etkilerini de anlattım. Tabii ki özelinizdeki etkilerini de anlattım. Hazır konusu açılmışken özelinizdeki etkilerinden yine burada da biraz bahsedeceğim. Şimdi 9 Eylül 15 Kasım arası Mars Retrosu var Koç burcunda. Koç burcu sizin doğum haritanızda 8. eviniz. 8. eviniz sağlığınızı anlatır. Maddi konuları anlatır. Değil mi efendim? Cinsel hayatınızı anlatabilir. Yani bütün bu konular ve Mars Retrosu. Öncelikle sağlıkla başlayalım. Bir kere sağlık problemlerinizi biraz Mars Retrosu tetikleyebilir. Biraz bir kere enerjinizi düşürür ve sizi evhamlı yapar. Yani böyle bazı konulara biraz fazla kafayı taktığınız bir dönem olabilir. Evhamlı olabilirsiniz. Sağlık konusunda endişeli olabilirsiniz. Ameliyatlar için hiç uygun bir zaman değil. Yani 15 Kasım'a kadar eğer doktor hayır olacaksın demiyorsa bence erteleyin. Ne bileyim, ameliyat iyi geçmez, dikişler tutmaz, kanamalar olabilir. Hani bu anlamda çok iyi gelmeyebilir. Travmalarınızı biraz tetikler, biraz bir şeylere takıntılı olduğunuz bir dönem olabilir. Allah'tan Venüs 12. evde, bilinçaltı evinizde size iyi geliyor bu ay. Yani çünkü Mars Retrosu biraz zorlayacak takıntılar ve takıntılı ruh hali içerisinde olma konusunda.
Aslında bu dönemi ben sizin yerinizde olsam psikolojik danışmanlık, astrolojik danışmanlık, kukai, enerji konuları, enerji eğitimleri, meditasyon, inanç konuları bunlarla değerlendiririm. Aslında bu anlamda çok güzel bir dönem olabilir sizin için. Cinsel anlamda keyifsiz bir dönem olabilir. Pek böyle canınız cinsellik çekmeyebilir ya da cinsel performansınızda bir düşüklük yaşayabilirsiniz. Şaşırmayın sakın. Ya da böyle gereksiz bir takım saçma sapan cinsel deneyimleriniz de olabilir. Böyle aman ben bunu niye yaşadım ki, niye bununla beraber oldum ki diyebileceğiniz bir dönem olabilir. Geçmişten bir takım böyle one night standler falan dönmeye meyilli olabilir. Bu konuda da uyarmış olayım. Ve maddi konular. Tabii ki eşinizle, ailenizle olan ortak bütçeniz, iş ortaklıklarınız, onlarla olan ortak bütçeniz biraz sarsılabilir. Biraz maddi konular sizi bu Mars Retrosu'nda yorabilir. Ortaklıklarınız varsa ortaklık konularında bir sıkılma, bir bu ne ya deme falan, sakin olun. Bu süreçler geçici, öyle söyleyeyim size. Atladığınız bir maddi gedik ya da bir sigorta, bir borç, bir şey falan bunlar çıkabilir. Trafik cezası falan olabilir. Dikkat edin sevgili yükselen başaklar. Bankalar sorun çıkabilir. Kredi kartı şişebilir. Kredi onayı almakta zorlanabilirsiniz. Böyle maddi konular biraz bu Mars Retrosu'nda sizi zorlayacak gibi gözüküyor. Lütfen bir Mars Retrosu yayınına tekrar göz atın. Ve Instagram son 2 aydır çok faal kullanıyorum. Sizler de beni ekliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Siz ekledikçe ben de şevke geliyorum. Daha çok şey anlatasım ve paylaşasım geliyor orada. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Evet yükselen başaklar, benden bu ay bu kadar. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımla.